Eskişehir Porsuk Kapalı Spor Salonu'ndan selamlar sevgiler. U23 Erkekler Türkiye Ferdi Boks Şampiyonası yarı finalinde 70 kilo mücadelesi. Kırmızı köşede Cem Kaya, mavi köşede Muhammed Bilal Okay karşısında. Evet, mikrofon Zeki Karalı hocamda.
Evet, 70 kiloda toplamda 32 sporcumuz var Türkiye Şampiyonası'na katılan. Kırmızı Köşe Cem Kaya İstanbul ilk maçını Hataylı rakibini 5-0 yenerek geçmiş. Daha sonra Siirtli rakibini birinci roundda RSC ile yenmiş. Onun ardından İstanbul'u rakibini 3. roundda RSC yani orta hakem kararıyla yenmiş ve yarı finale çıkmış. Mavi köşe Muhammed Bilal Okay, Şanlıurfa bölgesi sporcusu. İlk maçta Kocaeli rakibini yenmiş. İkinci maçta, pardon, walkover'la ama Kocaeli rakibi ringe çıkmamış. Walkover'la hükmen geçmiş birinci turu. Daha sonra Kütahyalı rakibini 5-0 yenerek yarı finale, çeyrek finale çıkmış. Orada da Burdurlu rakibini 4-1 yenerek yarı finale çıkmış. Her iki sporcumuza da başarılar diliyoruz.
Evet hocam, birinci roundda ilk 2 dakika bitmek üzere. 1.45. Saniyedeyiz. 1.45. Dakikadayız. Evet.
Cem Kaya oldukça tecrübeli bir boksör. Hem ulusal hem uluslararası da maçları var. Başarılı. Ailenin tamamı boksör onun. Kökeni Iğdır. Kulakları çınlasın Savaş Kaya'nın yeğeni. Ailece boksun içindeler. O da onlardan biri. İstanbul'da Fenerbahçe formasıyla spor hayatına devam ediyor.
Hocam şimdi sen soy ismini söyle. Kaya deyince Kaya ailesi zaten Türkiye'de başlı başına boks fabrikası.
Evet, evet,
Kime baksan boksör ailede.
evet, evet.
Çok güzel bir karaciğer ve çene vuruşu vardı kırmızıdan. Hem aşağıya hem yukarıya çok rahat bir şekilde vuruş yapabildi.
Evet, şimdi şu an ters kart oynuyor kırmızı köşeden Cem Kaya. Sağlar ileride. Her an sol net olarak gelebilir rakibe. Fakat rakip de gayet temkinli bir şekilde. Evet, birinci round bitti. Birinci rounddaki puan durumlarına bakıyoruz. Evet hocam. 5-0, 5-0 bir tane ona 8 var hocam. 5-0 kırmızı köşe. Cem Kaya önde görünüyor. Evet hocam, birinci roundun neticesini alayım ben sizden.
Normal, normal sonuç.
Değerlendirmesini alayım.
Daha mesela Cem bir şey göstermedi. Sadece oynadı, ısındı. Yani
Yani rakibi en azından bir göreyim dedi.
evet,
Acaba nedir ne değildir. Yani ikinci roundda ona göre taktik geliştirecek demiş.
evet. Denedi, denedi. Riske girmeden roundu da galip bitirdi. İkinci round daha temkinli oldu.
Evet, köşesinde Serkan Tatar'ı görüyorum hocam. Tecrübeli hocalardan, eski milli boksörlerimizden. Evet, hakem Yılmaz Ali Oruç her iki sporcuyu da ringin ortasına davet etti ve gongla birlikte ikinci round başladı. Muhammed biraz sanki yumrukları atarken tedirgin mi hocam? Bana mı öyle geliyor? Kısa atıyor yumrukları, uzun atamıyor.
Evet. Yani tabii karşısında tecrübeli bir boksör var. Rahat oynayamıyor işin doğrusu.
Evet, yani o tedirginliği ben hissettim burada.
Evet, evet. O da terse döndü.
Evet.
Yani şimdi düze döndü.
Yani yumruklar tam gitmiyor hocam. Yumruklar çıkıyor yarımda kalıyor. Yumruk çıkıyor yarımda kalıyor.
Şimdi işte tam cesaret edip yakınına girip sağa vuramıyor. Yani bu kadarını yapabiliyor. Fizik olarak aynı.
Evet.
Tabii ki avantaj kırmızıda.
Evet. Bak mesela attığı yumrukların hepsi yarım hocam. Tam atamıyor o yumrukları.
Özgüven meselesi. Yani tam korkak biri değil ama
Yani bak dikkat et, vururum ha der gibi bir yumruk. Yani
korkak biri değil ama tam olarak da vuruş yapamıyor yani.
evet hocam. İşte bunlar zamanla tecrübe böyle ediliyor hocam. İlk önce rakipler karşısında böyle çekingen oynayabiliyorsun, şey oynayabiliyorsun ama nitekim yarı finale kadar gelmişsin.
Evet.
Boş bir adam değilsin.
Ya elbette ki.
Cem Kaya bir hayli rahat oynuyor. Herhangi bir tedirginlik görmedim. İşte, vurmak istediği zaman vuruyor, vurmak istemediği zaman vurmuyor. Bak hemen gitti oraya fakat anında rakipten
Riske girmek istemiyor her halükarda. Rahat uzaktan, kırışmadan mesafeyi koruyor.
gayet profesyonel. Sol, evet, evet.
Kafa gelir, dirsek gelir.
Sağını direkt uzatıp evet sol sağ sağ kombine yumruklarla birlikte rakibin üzerine çok rahat bir şekilde gitti ve çıktı.
Evet, evet.
Orada bekleme. Tehlikeli bölgede beklemedi. Girdi ve çıktı.
Yani puanını aldı, aldığı puanı orada teslim etmedi, tekrar geri bırakmadı. İşte bunlara dikkat etmek lazım. Puan alıyorsun, orada kalıyorsun. Kaldığın müddetçe oradan tekrar yumruk alıp o aldığın puanları orada vermenin bir alemi yok. Değil mi hocam? Evet, yarım, yarım kalıyor bütün yumruklar hocam. Havada askıda kalıyor o yumruk. Aslında kötü bir sporcu değil ama antrenman ve maç deneyimi, yani maç deneyimi biraz eksik gibi geliyor bana Muhammed Okay kardeşimizin. Yoksa bu boks stili gayet güzel.
Evet.
Derli toplu bir boksör, dağınık bir boksör değil. Bu da çok maçlar aşılacak bir şey olacak. Bu kardeşim birkaç daha maç yapmış olsa bu kardeşlerimizle şeyle emin ol çok güzel bir boksör olacak.
Mümkün. Mümkün ama maç tecrübesi bambaşka. Yani antrenman istediğin kadar antrenman yap.
Evet,
Maç yapmadıktan sonra bir anlamı yok onun.
evet, evet. İkinci roundda birlikte sona erdi. Sporcular köşelerine geçtiler. Ve üçüncü round için gerekli hazırlıkları köşelerinde yapıyorlar. Hocaları gerekli taktikleri veriyorlar. Evet hocam, tekrar bir 10'a 8 var. 4 tane de 10'a 9 var. Evet, bu roundda bir hayli pasifti hocam mavili boksör.
Niye canım, atakta yaptı çocuk yani.
Atakta yaptı.
Ona sekizlik bir şey yok da ben onu anlatmaya çalışıyorum.
Ya 10'a 8'lik yok, ayrı konu. 10'a 8'lik yok da yani şimdi yani kısacası CEM Kaya kırmızı köşe
Heh. Ama
üstün bir vaziyette bunu da bu roundu da kapattı.
onun bilmiyorum kilosu var mı yok mu ama antrenmanını yapıyor yani.
Hocam Muhammed de gördüm, Muhammed kardeşim de gördüğüm kadarıyla vuruş yapamıyor. Vuruşlar yarım kalıyor, tam hedefe gidemiyor. Orada yani ama boks biliyorsun o yumrukların hedefe ulaşması demek hedefe değmesiyle gerekir.
Maç tecrübesi. Maç tecrübesi.
Hedefe değmedikten sonra istediğin kadar hareket yap, o puan olarak geçmiyor. Bak hocam dikkat et şimdi şu anda.
Mesafeyi ayarlayan kırmızı. O değil.
Evet bak atılan yumrukların hepsi boşta kalıyor. Bu sefer kafasıyla giriyor ve orada yumruk mesafesini de kapattığı için de yumruk vuruş yapamıyor bu sefer de.
Yakalandı. İşte.
Bak boşlu yumruklar hep boşta kalıyor.
Şimdi şöyle aktif olan bir boksöre nasıl 10'a 8 veriyorsun? Ben ona şaşıyorum yani.
Bak bir dakika geçti. Bir dakikada bir sürü yumruk attı. Hiçbirisi değmedi hocam.
Tamam, bu da artık.
Bak bir anda rakibin üzerine atlıyor. Rakibin kucağında kalıyor o anda.
Kapalı rakibe öyle vurmanın bir alemi yok. Sadece eforunu boşuna harcamış oluyorsun. Çünkü oradan puan alamazsın. Parada gelen yumruklardan puan alamazsın.
Şimdi onun amacı, Nazmi, onun amacı 3 roundu oynamak. Maçı kazanmayacağını o da biliyor. Ama 3 round oynamak en azından onun şeyi bu. 3 round oynamak.
Evet.
Gereksiz.
Bir ihtarla aldı. Evet, Cem Kaya gayet rahat. Gayet rahat. Hocam son yumruklarını yapacak.
Evet, evet, güzel. Mesafende, evet.
Gayet kontrollü. Rakibin üzerine gitmedi, kalmadı orada.
Güzel.
Evet, çok güzel. Karaciğerle yukarıya döndü. Çok rahat. Sağ direkler. Sağ direk. Sol sağ vuruşlar var. Bir şekilde anı kontra ile karşılık vermesi rakibi yumruk vurmasını da engelliyor.
Hiç riske girmeden maçı götürüyor.
Evet hocam, yani bir yerde hani tereyağından kıl çeker gibi maçı almayı biliyor.
Yani olay bu. Aklını kullanıyor. Evet, aklını kullanıyor.
Evet, gong çalmak üzere hocam bu arada.
Evet.
Sporcular eldivenlerini çıkarıyorlar. Ve hakem her iki sporcunun da bandajlarına bakacak, nizami bir gayri nizami bir şey var mı yok mu onları kontrol ediyor. Bir zamanlar biliyorsunuz hocam eldivenlerin içerisinden sert maddeler falan çıkıyormuş. Evet, kırmızı köşeye Cem Kaya kardeşimiz finalist oluyor. Kardeşimizi tebrik ediyoruz.
Evet.